Bir de faal olmayan iman vardır. Faal olmayan gönül vardır. Faal olmayan ruh vardır. Eğer iman faal değilse, Allah öyle buyuruyordu, İman etmeyenler ya da imanlarından bir fayda görmeyenler. Kim fayda görmüyor imanından? İmanı faal olmayanlar. İmanları kendilerini harekete geçirmiyorsa bu faal bir iman değildir. Allah'ın faal ismine, faal isminin tecellisine mazhar olmamış o kul demektir. İman faal olmayınca ona ibadeti yaptıramaz. Allah'ın rızasını kazanmak için ona o çabayı, gayreti sarf ettirmez, ettiremez. Gücü yok. Eğer faal durumda olursa ne üretir? İman üretir, aşk üretir, muhabbet üretir. Onu harekete geçirir, ona yaptırır. Evet. Eğer Allah'ın faal ismi tecelli etmezse bir kulda, o kul gerektiği gibi aklını kullanamaz, iradesini kullanamaz, gözünü, kulağını, dilini, elini, ayağını kullanamaz. Allah yolunda kullanamaz yani. Kimin yolunda kullanır? Kim tecelli etmişse onda, onun yolunda kullanır. Eğer kendini şeytana teslim etmişse, şeytan onu kullanır. O da bütün bu organlarını ne yapar? Şeytanın yolunda kullanır. Allah yolunda kullanılmıyorsa şeytan onu kullanır demektir. O boş kalmaz. Evet, bakacağız. Allah'ın faal ismi bize tecelli etmiş mi, etmemiş mi? Allah ile hareket ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Allah ile bakıyor muyuz, bakmıyor muyuz? Baktığımız her yerde Allah'ın hikmetini görmeye çalışıyor muyuz, çalışmıyor muyuz? Görüyor muyuz, görmüyor muyuz? Evet, bir de Allah ne buyurdu? İnşallah demeden, Allah dilerse demeden, yarın şunu şöyle yaparım deme dedi.
Allah her şeyi ihata etmiştir. Her şey Allah'ın kudretinde ve her anda her şeyi yapan O'dur. Kul bir şey yapıyorsa onun verdiğiyle yapıyor. Allah'ın kendisine verdiği iradeyle, güçle yapıyor onu. Bu gücü kullanmasını, bu tercihi yapmasını Allah dilemiştir. Evet, ne buyuruyor ayet-i kerimede? Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Allah sizin dilemenizi dilemiştir yani. Allah'ın kulun dilemesini dilemesi Allah'ın dilemesidir. Allah diledi ama sana bir de dileme hakkı verdi. Hadi tercihini yap dedi. İstersen Hazreti insan olmayı tercih edersin, istersen biraz önce okuduğumuz ayette cehennemlikleri anlatırken onlar orada eşeğin çıkardığı sesi çıkarır dedi. Eşek gibi zırlar dedi. Tek kelimeyle böyle söyledi. Resulullah Efendimiz anlatıyordu aleyhissalatü vesselam, kıyamet günü Hazreti İbrahim'i anlatırken, kıyamet günü Hazreti İbrahim diyecek ki, Ya Rabbi, dünyada beni şerefler, şereflendirdin, ahirette beni şereflendirdin ama bugün babamı cehenneme gönderiyorsun. Bu benim için bir eksiklik olmaz mı? Diyor Allah buyurdu ki, o bana isyan etmiştir. Bu senin için bir eksiklik olmaz. Bu seninle ilgili değildir. Diyor buyurdu ki Hazreti İbrahim'e, ayağının altına bak, yere bak dedi. Diyor bakınca babası Azer'i gördü. Kana bulanmış bir hayvan. Kana bulanmış bir hayvan olarak gördü onu. Evet, buyurdu ki cehenneme götürün onu. Eğer insan, insan olmayı tercih etmezse mutlaka bir hayvan olur yani. Bir hayvanın hali onda ağır gelir, ağır basar. Ahirette cehenneme bir hayvan olarak gider. İnsanlar cehenneme gitmez. Hayvan gibi olanlar gider yani.